Merhaba çocuklar. Onur Koleji'nden matematik dersine hoş geldiniz. Bugün nasılsınız bakalım? Ben de çok iyiyim. Sizlerle ders yapınca daha iyi olacağım. Şimdi bugünkü konumuz geometrik örüntüler. Bakalım bu geometrik örüntüler neymiş? İçinde geometri var, örüntüler var. Başlayalım bakalım. Sudenaz ve Elif. Bu Sudenaz'mış, kırmızılı. Bu mavili de Elif'miş. Sudenaz ve Elif yaptıkları kolyelerde hangi renk boncukları kullanmışlardır diyor. Bakın burada boncuklar var. Sudenaz ve Elif boncuklarla kolyeler yapıyor. Sizce Sudenaz ve Elif hangi renk boncukları kullanmış? Çok kolay değil mi? Mavi ve kırmızı renk boncukları kullanmış. Peki bu Sudenaz ve Elif yaptıkları kolyelerde boncuklar nasıl bir kurala göre sıralanmış sizce? Bir kural var mı? Kafalarına göre mi yapmışlar? Bakalım bu Sudenaz'dı değil mi? Sudenaz bir mavi bir kırmızı, bir mavi bir kırmızı şeklinde sıralamış. Gördünüz mü? Bir kırmızı, bir mavi, bir kırmızı, bir mavi, bir kırmızı, bir mavi, bir kırmızı, bir mavi. Buradan bakarsak da mavi, kırmızı, mavi, kırmızı. Değil mi? Peki Elif nasıl yapmış? İki mavi, iki kırmızı. İki mavi, iki kırmızı, iki mavi, iki kırmızı şeklinde yapmış. Sudenaz ve Elif farklı sıralarla yapmışlar kolyeleri değil mi? Siz olsaydınız nasıl yapardınız bu kolyeleri? Evet, ben olsaydım mesela iki mavi, bir kırmızı. İki mavi, bir kırmızı yapardım. Öyle de çok güzel olabilirdi. Siz de düşünün bakalım nasıl yapardınız. Siz düşünürken ben de öbür sayfama geçiyorum. Bakalım örüntü neymiş? Nesnelerin, bizim burada geometrik şekillerimiz var. Biz geometrik örüntüleri yapıyoruz ya şu an. Nesneler yani geometrik şekillerimizin belirli bir düzene göre yerleştirilmesine örüntü deniyormuş. Gördük mü? Belirli bir düzende, belirli bir kuralda olması lazımmış örüntü olması için. Bakalım burada. Sarı silindir, pembe silindir, küp. Sarı silindir, pembe silindir, küp. Gördünüz mü? Belirli bir sırası var. Bura Kuralın başladığı yer. Sarı silindir, pembe silindir, küp. O zaman yine sarı silindir, pembe silindir ve küp şeklinde gitmesi lazım. Çünkü örüntüler her zaman bir kural şeklinde gider. Burada sarı silindir, pembe silindir, küp yaptıysa ikinci kısımda da sarı silindir, pembe silindir ve küp yapmak zorunda. Anlaştık mı? Geldik buraya. İki küre, bir silindir. İki küre, bir silindir. Gördük mü? Buradaki kuralımızda tekrar eden yerleri hemen anlayabiliyoruz zaten. İki küre, bir silindir. Burası bizim kuralımızın olduğu yer. O zaman iki küre bir silindir yaptıysa burada da iki küre bir silindir yapması lazım. İki küre, bir silindir. Gördük mü? Buradaki örüntümüz çok kolay. Üçgen, çember, üçgen, çember, üçgen, çember. Biz üçgen, çember, üçgenle başladıysak sonra çember gelecek. Üçgen, çember, üçgen, çember. Aralara kare, dikdörtgen ya da başka bir şekil ya da iki üçgen bir çember yapamayız. Çünkü bizim kuralımız ne? Üçgen, çember, üçgen, çember. Anlaştık mı? Başta örüntümüzü nasıl başladıysam öyle devam etmesi gerekiyor. Şimdi biraz örneklerimize bakalım. Daha iyi anlayacağınıza eminim. Şimdi burada boş yerlere neler gelecek bulalım örneklerde. Çember, kare kare, çember, kare, boş, çember. Şimdi bizim kuralımız ne? Bakalım başta nasıl başlamış? Çember, kare, kare. Sonra tekrar çember devam ediyor yani. Çember, kare, kare. O zaman buraya hangi şeklimiz gelmesi gerekiyor? Çember, kare, kare. Burası birinci. O zaman buraya da çember, kare, kare. Değil mi? İşte bulduk. Eksik şeklimiz çembermiş. İşte gülen surat yapalım böyle. <laughs> Şimdi çocuklar gördük mü? Çember, kare, kare, çember, kare, kare, çember. Doğru yapmışız. Örüntümüz güzel, kuralı bozulmadan oldu. Geldim aşağıya. Üçgen, dikdörtgen, kare. Üçgen, dikdörtgen, kare. Nokta, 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 kare. O zaman buraya ne gelmesi gerekiyor? Hemen bakalım örüntümüzün kuralına. Üçgen, dikdörtgen, kare. Kuralımız bu. Yine burada da yapmış. Üçgen, dikdörtgen, kare. Tekrar etmiş. O zaman burada da tekrar etmesi gerekiyor. Üçgen, Dikdörtgen. Kareyi zaten yapmış. Kare. Gördünüz mü? Örüntümüzü tamamladık. Buraya gelelim. Bu çok kolay bir örüntü. Çember, kare, çember, kare, çember, kare. Evet. Devamı nasıl olacak? Kuralımız ne? Hemen başa bakıyorum. Çember, kare. Kareden sonra tekrar devam ediyor. O zaman çember, kare, çember, kare, çember, kare. Kuralımız çember ve kareymiş. Önce çember, sonra kare. O zaman kare bitmiş. Tekrar neyle başlayacağım? Çemberle başlayacağım. Çemberden sonra ne geliyor? Kare geliyor. İşte örüntümüzü tamamladık. Burada da renk renk. Renkli bir örüntü yapmış. Şekilli örüntü yapmamış da bu da olabilir. Hemen pembe ve yeşil kalemimi alayım ben de. Diyor ki yeşil kare, pembe kare, yeşil kare, pembe kare, yeşil kare, pembe kare şeklinde ilerleyen bir örüntümüz var. Çok kolay. Yeşil, pembe, yeşil, pembe, yeşil, pembe olarak devam etmiş. O zaman pembeden sonra hangi renk kare gelecek? Tabii ki yeşil renk kare gelecek. Peki yeşil renk kareden sonra hangi renk kare gelecek? Pembe renk kare gelecek. Çok güzel. Geldim üçgenlere. Üçgenlerim de yine renkli bir örüntü yapmış. Mavi, sarı ve kırmızı. Hemen mavi, sarı ve kırmızı kalemlerimi alayım. İşte aldım. Mavi, sarı, kırmızı örüntümüzde bakalım hangileri eksik. Mavi, sarı, kırmızı. Buraya kadar bir örüntü. Sonra mavi, sarı, kırmızı. Tamam, burada çok güzel. Burada bitiyor zaten. Tekrar başlamamız gerekiyor o zaman. Hangi üçgenle başlıyoruz? Hangi renk üçgenle? Mavi. O zaman mavi renk üçgenimizi çizdik. Mavi renk üçgenimizden sonra hangi renk üçgen geliyor? Sarı renkli üçgenimiz geliyor. Hemen onu da çizelim. Sonra hangi renk üçgenimiz geliyor? Kırmızı. Bakalım doğru oldu mu? Mavi, sarı, kırmızı, mavi, sarı, kırmızı, mavi, sarı, kırmızı. İşte doğru yapmışız. Aferin bize. Anladık mı örüntüleri birazcık? Çok güzel. Aferin size. Aşağıdaki örüntülerde soru işaretli olan yerlere hangi cisim gelmeli işaretleyelim diyor. Sizin için çocuk oyuncağı olduğunu düşünüyorum. Yapalım hemen. Burada ne var? Küp, küp, silindir, silindir, küp.
Soru işareti, silindir, silindir. Hangisi gelecek? Kuralımız neymiş bakalım. Küp, küp, silindir, silindir. Değil mi kuralımız? Çünkü buradan sonra tekrar etmeye başlıyor örüntümüz artık. O zaman küp, küp, silindir, silindir, küp. Hangisi eksik? Küpümüz eksik değil mi? O zaman buradan işaretleyelim küpümüzü. Soru işaretli yere küp gelecekmiş. Bakalım buraya. Koni, kitap, koni, kitap, koni, nokta nokta. Kuralımız çok basit. Koni, kitap, koni, kitap olarak gidiyor. O zaman koniden sonra hangisi gelecek? Kitabımız gelecek. Evet, burada ne var? Bir tane top var. Bir de bu cismin adı neydi? Evet, üçgene benziyordu ama üçgen prizmaydı değil mi? O zaman top, üçgen prizma, üçgen prizma, top, üçgen prizma, üçgen prizma, top değil mi? Kuralımız bu. Top, üçgen prizma, üçgen prizma, top, üçgen prizma, üçgen prizma. Tekrar başa döndük. Hangisiyle başlamamız gerekiyor? Top. 3 tane üçgen prizma yan yana gelemez çünkü öyle bir kural yok. Devam edelim. Hediye kutusu top. Hediye kutusu top. O zaman hediye kutusu tekrar top değil mi? Çok kolay bence. Siz bu işi öğrendiğinizi düşünüyorum. O zaman sıra burada. Burada bizden farklı bir şey istiyor. Yine örüntü yapmamızı istiyor ama nasıl bir örüntü yapacağız? Diyor ki aşağıdaki örüntülerin kuralını bulunuz. Verilen şekilleri kullanarak, yani bunları aynı kurala uygun örüntüler oluşturunuz. Anlamayanlar var. Hemen anlatıyorum. Şimdi buradaki örüntümüze bakalım. Balık, deniz yıldızı, deniz yıldızı. Buraya kadar bir örüntü. Balık, deniz yıldızı, deniz yıldızı. Balık, deniz yıldızı, deniz yıldızı. Şimdi biz bu örüntünün aynısını çember ve üçgenle bulacakmışız. Anlaştık mı? Balığa çember diyelim. Deniz yıldızlarına da üçgen diyelim. O zaman kaç tane balığımız var? Bir balık, iki deniz yıldızı. O zaman iki üçgen. Tekrar başa dönüyorum. Birinci kuralımızı yaptık. Bir balık, yani çember, iki deniz yıldızı, üçgenlerimiz. Bir balık, çember, iki deniz yıldızı, Bakın aynısını yaptık. Aynı kurallı örüntü oldu. Sadece nesneleri değiştirdim. Buradaki örüntümüze bakalım. Kız, erkek, kız, erkek, kız, erkek, kız, erkek şeklinde giden bir örüntümüz var. Biz bu örüntüyü kare, çember olarak değiştireceğiz. Kız çocuğu kare olsun, erkek çocuğu da çember olsun. O zaman nasıl gidiyordu bu? Kız, erkek, kız, erkek. O zaman kare, çember, kare, çember, kare, çember şeklinde gidecek değil mi? Burada renkleri farklı vermiş ama ben tek kalemle yapıyorum. Kafanız karışmasın. Kare, çember, kare, çember, kare, çember, kare, çember. Gördünüz mü? Aynı örüntüyü kare ve çemberlerle yaptım. Geldim buraya. Burada 3 tane nesneli bir örüntü varmış. Bakalım. Yıldız, ay, ay, güneş. Yıldız, ay, ay, güneş. Yıldız, ay, ay, güneş. Yıldız, ay, ay, güneş diye giden bir örüntümüz var. Kuralımız ne? Bir ay, bir yıldız, iki ay, bir güneş. Bu üçgenimiz yıldız olsun. Çemberlerimiz ay olsun. Karemiz de güneş olsun. O zaman bir tane üçgen yapacağız. Çünkü bir tane yıldızımız var. İki ayımız çemberdi. O zaman iki çember. Bir tane güneş, bir tane kare yani. Gördük mü? Devam edelim. Kuralımız ne şimdi? Üçgen, çember, çember, kare. Üçgen, çember, çember, kare. Gördünüz mü? Aynı örüntüyü üçgen, çember ve kareyi kullanarak yaptık. Şimdi sizinle başka bir örüntü yapacağım. Bu örüntüde böyle bir kuralımız var. Pomponlarımız var. Lila pompon, mavi pompon ve pembe pompon. Burada da yine bir sürü pomponlarımız var. Bu pomponların kuralı neymiş? Kural yazıyor burada değil mi? Önce bir tane lila pompon, iki mavi pompon, bir pembe pompon. Bu kuralla biz de örüntü yapalım hadi. Bir tane lila ile başlıyorum. Sonra iki tane mavi. Çünkü kuralım öyle diyor. İki tane mavi. Sonra bir tane pembe diyor. Bir tane pembeyi de koydum. Evet, aynısını yaptım. Devam ediyorum şimdi. Birinci yerimi yaptım. Tamam. Şimdi ikinciye geçelim. Yine lila ile başlıyorum. Lila, mavi, mavi ve pembe.
Evet, devam edelim. Lila, mavi, mavi ve pembe. İşte gördünüz mü çocuklar, örüntümüzü oluşturduk. Aynı bu kurala uygun bir örüntü. Lila, mavi, mavi, pembeydi kuralımız. Doğru yaptık mı bakalım? Lila, mavi, mavi, pembe. Lila, mavi, mavi, pembe. Lila, mavi, mavi, pembe. Gerçekten de bu kurala uygun bir örüntü olmuş, gördünüz mü? Pomponlarla çok tatlı bir örüntü yaptık. Siz de evinizde böyle renkli kartonlarla ya da varsa böyle pomponlarınızla, herhangi böyle kapaklarla örüntüler yapabilirsiniz çocuklar. Eğer örüntüler yaparsanız benim gibi bana fotoğraf atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Başka dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.